Sosyal Lig Meydanı takipçileri 13. haftadan herkese merhaba. Yine bir değerlendirme videomuzla karşınızdayız. Erdem, hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi haftalar.
Evet, programımıza başlamadan önce 12. hafta ile alakalı genel durum ve değerlendirmelerini almak istiyorum. Ne yaptık geçtiğimiz hafta? Nasıl geçti?
Şimdi geçen hafta biz 81 puan aldık. Aslında genel ortalamaya baktığımızda ortalamanın çok da altında kalmayan ama yine de vasat bir puan aldık. Gene geçtiğimiz hafta büyük sürprizler yaşandı. Yani Fenerbahçe'nin tabii ki gol yiyebileceğini tahmin ettik biz. En sonunda zaten yorum kısmına Altay'ı çıkartıp Münir'i koymuştuk. Haklı da çıktık ama çok fazla bu kadar da beklediğimizin üstünde beklemiyorduk gerçekten.
Ben Konyaspor tarafında da çok şaşırdım doğrusu. Yani 4 gol yemeleri. Daha doğrusu 4-3 yendiler bildiğim kadarıyla.
Kesinlikle yani zaten en çok göze çarpan zaten oydu. Yani Ankaragücü 4 tane gol attı. Hem de Konyaspor gibi çok zor gol yiyen bir takıma karşı. Geçtiğimiz hafta yani gerçekten her hafta olduğu gibi yine büyük sürprizlerle karşılaştık. Fenerbahçe'nin kendi evinde gol atamadan 3 gol yemesi gerçekten bizi artık yani istatistiklerden uzaklaştırmaya başladı.
Bu arada erteleme maçında Hatayspor'u da 2-0 gibi net bir skorla mağlup etti Ankaragücü. O anlamda da çıkışını sürdürdü.
Evet, büyük bir ivme yakaladılar aslında. Bu hafta onlara da dur diyeceklerini düşünüyorum.
Şimdi değerlendirmelerimize başlayalım o zaman. 13. hafta ilk maç, açılış maçı Cuma günü Fatih Karagümrük Galatasaray.
Bildiğiniz gibi bu maçta Karagümrük'ün çok önemli iki eksiği var. Erik Sabo ve Badou Ndiaye. Karagümrük açısından çok zor geçecek mücadele. Galatasaray cephesinden baktığımızda Galatasaray'ın ne yapıp edip almak isteyeceği bir maç. Galatasaray bu maçı şansa bırakmayacaktır. Kesinlikle fırsat vermeyecektir Karagümrük'e. Yani gol yememe ihtimalim bile olduğunu düşünüyorum. Ama yine Karagümrük cephesine baktığımızda gol yiyen ve gol atan bir ekip, her takıma rahatlıkla gol atabilecek kapasitede ve kalitede bir takım. Galatasaray'ın net bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Ben bu maç için Linnes ve Saraç arasındayım. Yani aslında ilk maç olacağı için, haftanın ilk maçı olacağı için Cuma günü maç oynanmadan önce kadrolar açıklanacak. Ona göre kadrodaki belirlenen isimlere göre tercihlerinizi yapmanızı öneririm. Ben de ona göre tercihimi yapacağım.
O zaman ben şimdilik Hangi ismi de daha garanti görüyorsun?
Şimdilik Linnes'i düşünüyoruz.
Linnes.
Eğer ilk açıklanan 11'lerde Saracchi'nin ismini görürsek kullanıcılar Linnes'in yerine Saracchi'yi tabii ki tercih etmeliler.
Peki. Peki orta saha hattı bu maç nasıl bir oyun bekliyorsun? Hareketli olur mu? Ya Galatasaray'dan isim denenir mi?
Kesinlikle ben bu maçta Emre Kılınç'ı kadroma koyacağım. Muhakkak iş yapacak bir oyuncu.
Tabii Emre Kılınç'ı da ekledik.
Onun dışında Galatasaray cephesinde başka bir tercihim olmayacak bu hafta benim.
Peki Karagümrük'ün eksiklerine bu arada biliyorsun değindik sanıyorum. Endi, Sabo.
Badu Ndiaye ve Sabo'nun olmaması zaten büyük bir eksiklik.
11'lerin açıklanacak olması, maçı görecek olmamız çok önemli. Nasıl bir oyun dizilişiyle sahaya çıkacağı iki takımın da aslında belirleyici olacaktır. Bu anlamda takipte kalalım. Sonraki maçla devam edelim. Burada noktayı koyalım bu maça. Göztepe Hatayspor.
Son haftalarda baktığımızda yine Hatayspor da büyük bir ivme yakaladı. Gerçekten oyuncular kendini göstermeye başladı. Hatta geçen hafta çok ismini hiç telaffuz edemediğimiz, duymadığımız bir oyuncu bile ön plan çıktı. Ondan önceki hafta Akintola gibi bir oyuncu öne çıktı. Hatay futbol anlamında yani ligdeki yerini artık göstermeye başladı. Bu çıkışı da sürdürecektir ama ben Göztepe'nin kendi evinde bu maçı Hatay'a vereceğini düşünmüyorum. Göztepe'nin bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Kahin tarafında da Göztepe'ye yakınım.
Evet ya aslında burada araya girmek istiyorum. Rize gibi bir iç saha takımı hüviyetinde sanki Göztepe.
Evet, Göztepe yani iç sahada gerçekten çok etkili bir takım.
Ne düşünüyorsun?
Kendini gösterecektir. Halil haftalardır, son haftalarda suskun. Geçen hafta da suskundu. Bu hafta artık kendisini göstereceğini düşünüyorum. Bu hafta yine Halil her hafta olduğu gibi, birçok hafta olduğu gibi tercihlerimin arasında olacak.
Süper. Ekledik kendisini de. Bu maçla alakalı ekleyeceğin yoksa bir sonraki maça geçebiliriz.
Bu maçla alakalı başka bir tercihim olmayacak benim.
Peki burada noktayı koyalım. Sonraki maçımız Gaziantep Fenerbahçe. Merakla beklenen bir diğer maç.
Ya ben Fenerbahçe'ye güveniyorum. Artık yani bir karışıklık var. Fenerbahçe'ye benim güvenebilmem için önümüzdeki 2-3 hafta takımın kendini artık ispat etmesi lazım. Yani artık sadece beni değil, benim gibi birçok kullanıcıyı yordu tercihler. Gerçekten zaten çok büyük harcama yapıyorsunuz. Yani bütçeden yiyorsunuz. Hepsi pahalı oyuncular. O yüzden ben Fenerbahçe'den tercihte bulunmayacağım. Fenerbahçe'nin galibiyete yakın taraf olduğunu düşünüyorum. Ona da neden söylüyorum? Antep'e karşı Fenerbahçe'nin şansı tutuyor yani. Her iki maçta da ben hem evinde hem de dışarıda. Belki evinde emin olamıyorum. Evinde artık Fenerbahçe'yi herkes yeniyor da.
Maalesef.
Gaziantep'i Fenerbahçe bir de tipik deplasman takımı olduğu için, deplasmandaki en iyi takım Fenerbahçe olduğu için galibiyete yakın taraf görüyorum ama gerçekten kimin gol atabileceğini kestiremiyorum. Cisse'den emin değilim. Cisse'ye hiç güvenmiyorum. O yüzden Fenerbahçe cephesinden de benim bu hafta bir tercihim olmayacak. Ben daha garanti isimlere yöneleceğim bu hafta.
Üstelik bir Fenerbahçeli olarak bunları söylemen de çok dikkat çekici.
Aynen öyle. Yani
Kullanıcılar bunu dikkate alsın.
kesinlikle bence dikkate alsınlar.
Peki yine de Fenerbahçe ile alakalı çok güvenenler varsa hangi ismi önerirsin?
Yani Ozan olabilir. Ozan denenebilir.
Cisse olur mu?
Cisse'ye ben güvenmiyorum ya.
Doğru. Oyuncu tercihleri de çok belirsiz. Yani baktığımızda Samatta mı Cisse mi ya da orta sahadaki tercihler nasıl olacak, dizilişler?
Ya futbolun dışında bir de şimdi
Serdar Aziz dönüyor bildiğim kadarıyla bu hafta.
Serdar Aziz dönüyor. Bir de işin bir de görünmeyen bir kısım var. Dağın öteki yüzüne bakacak olursak takımın içerisinde bir karışıklık var. Yani bu artık bariz belli. Yani oyuncuların psikolojik ve mental olarak bir sıkıntısı var belli. Bu takıma yansımış ve oyuncular ya geçen hafta mesela Tisserand'a bakıyorum, adam asla yani 3. amatör lig oyuncusunun yapmayacağı hareketleri yapıyor. Ya bu tamamıyla psikolojik. Aslında o kalitede bir oyuncu değil. Yani çok farklı şeyler var.
Doğru. Hatta ben sana katılıyorum. Buradan futbolcular nezdinden yönetime sıçrayacakmış gibi bu karışıklığın da bir hali var. Bundan sonraki bir sonraki aşama.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani bu karışıklığı gidermek için tabii ki bu hafta ben Fenerbahçe'nin galibiyete yakın taraf olduğunu düşünüyorum ama gene de Antep tarafından herhangi bir şeyle karşılaşırsak bu gene sürpriz olmayacaktır. Çünkü Antep asla küçümsenecek bir takım değil. Muhakkak, muhakkak ki karşılıklı goller olacak. Antep gol atacak.
Heh, onu soracaktım. Yani bence Fenerbahçe'nin galibiyet için birden fazla gol bulması lazım gibi düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Yani birden fazla gol bulması lazım ki bu maçı kazansın. Yani karşılıklı goller muhakkak olacak. Antep yani gol atmadan geçeceğini zannetmiyorum. Zaten sezon başladığından beri gol atamadığı takım yok. Bir ligin ilk haftasında Galatasaray'a karşı açılış maçında gol bulamamışlardı. Onun dışında bütün takımlara gol attılar. Ki bütün takımlara da gol atabilecek kalitede bir takım Gaziantep.
Bu arada o maçta sanki bir gol hatırlıyorum gibi ben Andre'den. Çok güzel bir gol atmış.
Pardon, çok özür diliyorum.
4-1'di galiba o maç.
Evet 4-1, 4-1, çok pardon, 4-0 olarak aklımda kalmış.
Güzeldi.
Evet, o maçta bile gol oldu.
Ama genel olarak silik bir futboldu. Doğru.
Aynen öyle. Yani Antep gol bulabilen bir takım. Çünkü kaleye çok fazla dolambaç yollardan değil, direkt kaleye giden bir takım. Yani çok fazla bakıyorsunuz, çok fazla topla da oynamıyor. Çok fazla hani atak olayı da yok. Çok net ve yani bir geliyor, aynen bir geliyorlar, pir geliyorlar.
Dikine paslarla dediğin gibi.
Yani gerçekten bu işi çok iyi yapıyorlar.
Veya duran top organizasyonları gayet güzel.
Yani kendilerine has bir tarzları var. O yüzden çok saygı duyuyorum ben Gaziantep'e. Gaziantep muhakkak gol bulacaktır maçta.
Ama galibiyete yakın tarafın ben gene biraz gerçekçi olarak Fenerbahçe olduğunu düşünüyorum. Yani Fenerbahçe'den illa oyuncu tercih edeceksek, yani sahaya baktığımızda ayakları daha yere sağlam basan oyuncu Ozan Tufan. Yani Ozan Tufan'ı tercih edebilirler. Ama ben tercih etmeyeceğim.
Peki, not ettik. Sonraki maçımız Yeni Malatyaspor Kasımpaşa.
Yeni Malatyaspor Kasımpaşa. Ben gene galibiyete yakın tarafın Malatyaspor olduğunu düşünüyorum. Kasımpaşa tabii ki küçümsenecek, asla azımsanacak bir takım değil. Ama Kasımpaşa gerçekten her ne kadar sahaya 4 forvette de çıkıyor olsalar da bu 4 forvette çok iyi defans yapıyorlar. Yani geçtiğimiz hafta Fenerbahçe maçında da gördük. İlk kadrolar açıklandı. Hani ne oluyor dedik. Yani bu şekilde olursa Fenerbahçe bu takımı beşler dedim ben.
Ya ama şöyle dediğin gibi doğru, ben bir şey eklemek istiyorum. Endaişmi ile Akua iyi bir ikili oldular ortada.
Çok iyi bir ikililer.
Defansın önünde ciddi anlamda defansif zafiyeti engelliyorlar.
Aynen öyle. Yani takımın Malatyaspor'un daha kompakt bir görüntüde olmasını sağlıyorlar. Malatyaspor'un kolay kolay gol yiyeceğini düşünmüyorum. Elbette ki gol yiyebilir maçta. Kasımpaşa'da hücumsal anlamda asla azımsanmayacak bir takım. O yüzden ben bu maçta karşılıklı gol ya da gollerin olacağını düşünüyorum yine. Asla sürpriz olmayacaktır. Ama yine galibiyete yakın tarafın Malatyaspor olduğunu düşünüyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Ama futbolcu tercihim olmayacak bu maçta.
Oyuncu tercihin olacak mı diye soracaktım ki sen olmayacak diye belirttin. Peki geçiyorum. Sonraki maç Trabzonspor Rizespor. Karadeniz derbisi.
Trabzon Karadeniz derbisi. Trabzonspor maçı gene galibiyete yakın taraf olarak Trabzonspor'u görüyorum. Rizespor deplasmanlarda çok etkisiz bir takım. Trabzonspor'u da bakacak olursak içeride olsun dışarıda olsun gerçekten Abdullah Avcı geldikten sonra çok farklı bir hüviyete büründüler. Kolay kolay gol yemiyorlar. Oynatmamaya çalışıyorlar. Pozisyon vermemeye çalışıyorlar. Buna da dayalı bir futbol var. Böyle bir mantaliteleri var. Yani 1-0, 2-0, 1-0 olsun bizim olsun mantığıyla olaya yaklaşıyorlar.
Evet, artık Trabzon'un 11'ini aşağı yukarı sayabiliyoruz. Yani hani ilk haftalara nazaran artık yavaş yavaş öyle bir şeye geldiler, noktaya geldiler.
Aynen öyle yani. Aynen öyle. Yani defans tercihleri edilebilir mi? Tabii ki edilebilir. Defans tercihleri olabilir ama ben daha net isimler, daha farklı isimlere yöneldim ve Trabzonspor'dan bir tercihte bulunmadım bu hafta. Gol yollarına bakacak olursak da kimin skor yapabileceğini gerçekten kestiremiyorsun. Şimdi eski Trabzon olsa yani bu hafta Nwakaeme artık atar diyorsun. İşte Abdülkadir Ömür kendini ortaya koyar diyorsun. Afobe muhakkak gol bulacaktır diyorsun. Hani isim Yorumunda bulunabiliyorsun ama ben bu oynadığı futbolu da göz önüne alarak Trabzonspor'dan gol atabilecek oyuncuyu tahmin edemiyorum. O yüzden biraz daha garanti yaklaştığım için tercihte bulunmadım.
Tabii yıllardır oynadığımız için eskiler de bilir. Yani Nwakaeme ve Visca gibi geçtiğimiz yılın böyle flash isimleri bu yıl kayıplar oynuyorlar.
Aynen öyle.
Dolayısıyla biz kullanıcıları da böyle oyuncu tercihleri anlamında daha arayışa itiyorlar. Yeni arayışlara itiyorlar. Peki bu maçla alakalı bir oyuncu tercihin olmayacaksa hay hay geçiyorum.
Bir tercihim olmayacak bu maçla alakalı.
Beşiktaş Erzurumspor.
Haftanın bankolarından birine geldik. Beşiktaş'ın söylememe gerek yok. Net bir galibiyetle bu maçtan galip ayrılacağını düşünüyorum. Beşiktaş'ın ben gol yiyeceğini de kolay kolay düşünmüyorum. Çünkü Erzurumspor'da gerçekten çok sıkıntılı bir hava hakim. Ya, yani bakıyorsunuz yeni gelen Hüseyin Çimşir takıma hiçbir şey empoze edememiş. Geçen hafta en net kazanması gereken maçta hiçbir variyet gösterememiş. En son şimdi biliyorsunuz kulüp başkanı da istifa etti. Yani kulübün camianın üzerine tam bir kara bulutlar hakim.
Şimdi ölçü değil ama bu videoyu çarşamba günü çektiğimiz için söylüyorum. Esenler Erokspor'u Erzurum kupada 5-1 ile saf dışı bıraktı. Orada da Emrah Başsan'ın iyi bir performansı var. Gördüğümüz kadarıyla 2 gole imza attı.
Evet. Evet.
O anlamda maç öncesi bir moral oldu hani Erzurumspor'a baktığımızda. Tabii ki Beşiktaş maçı için ölçü değildir. Ama böyle de bir durum söz konusu.
Evet, öyle bir durum söz konusu ama
Bu oyunla alakalı buyur, dinliyorum.
yani Beşiktaş karşısında çok fazla etkili olabileceklerini düşünmüyorum. Şu anda yani en azından bir 2-3 haftalık süreçte böyle bir güvenim yok takıma karşı.
Peki. Oyuncu tercihlerinle alakalı burada yine sana sormak istiyorum.
Kaleci tercihim olacak Ersin olacak bu maç için.
Utku bu kupadaki kadroda yok diye biliyorum ben. O da bir Covid şüphelisi sanıyorum.
Evet, Ersin
Kullanıcılar takip etsin Cuma'ya kadar haber trafiğini.
gene onun takibinde kalsınlar ama Ersin %90 oynayacak bu maçta.
Peki onun dışında bir tercihin olacak mı?
Defanstan tercihim olacak Rıdvan olacak.
Ha, Rıdvan dün Salı günü yeni sözleşmesini uzattı.
Sözleşmeyi uzattı. Bu futbolcu
Kutlamak isteyebilir.
için de moral olacaktır. Çünkü yeni profesyonelliğe adım atmış bir oyuncu. Yani şimdi atıyorum bir 27-28 yaşında kendini ispat etmiş bir adam sözleşmesini daha yeni yeniledi deseydik orada oturup bir düşünürdük yani. Çünkü biliyorsunuz futbolcular sözleşmesini yaptırmak için de ekstra performans sergileyebiliyorlar. Ama bu durum Rıdvan'da yaşanacak mı? Bence yaşanmaz. Tam tersine pozitif bir etki yaratacaktır oyuncu üzerinde. Ben o yüzden bu maçta Rıdvan'ı tercih edeceğim.
Peki orta sahadan bir tercihin olacak mı?
Orta sahada tercihim bu hafta için benim Atiba olacak. Aslında bir Ghezzal'la Atiba arasında gidip geldim. Şimdi Ghezzal'a baktığım zaman evet etkili, kaliteli bir ayak. Ama hani skora katkı anlamında gerçekten vasat bir oyuncu. Yani skora katkı yapamıyor. Asist yapabiliyor, asistler yapabiliyor ama hani gol yollarında o kadar da etkili bir oyuncu değil. Yani geçmişinde de böyle bir karakterde bir oyuncu zaten. Yani Lyon performansına bakın. Orada da böyle. Gerçekten oyunun içinde var olan, atakların içinde var olan bir oyuncu ama asist ve yani istatistiksel olarak sönük kalan bir oyuncu.
Atiba da çok kokluyor. Duran toplarda kokluyor. Akan oyun içerisinde ceza sahasında bir bakıyoruz ki var. Yani mevki bağımsız Atiba.
Ya bu aynen öyle ya, bu Atiba açısından aslında tesadüf değil. Yani şimdi son yıllara göre karşılaştırdığımızda tesadüf değil çünkü Sergen'le beraber çok farklı bir karaktere büründü. Yani daha çok ileriyi düşünen, daha çok gol yollarında etkili olmaya çalışan bir Atiba var. O yüzden ben orta sahadaki tercihimi Atiba'dan yana kullanacağım bu hafta.
O zaman ben sana güzel bir de forvet önereyim. Ne düşünüyorsun?
Kesinlikle bu hafta söylemeye bile gerek yok.
%70 tercih edilme oranıyla yaklaşık.
Aynen öyle. Aboubakar olacak tercihlerimizin arasında. Hatta kaptan tercihimiz, bir numaralı adayımız Aboubakar olacak. Beşiktaş'ta kotayı doldurduk sanırım.
Evet, bence de artık ekleyeceğin de olmadığını düşünüyorum. Bu maça bir son verelim. Sonraki maç Denizlispor Alanyaspor maçı.
Şimdi Denizlispor Alanyaspor maçına baktığımda yine Alanyaspor'un kolay kolay puan vereceğini düşünmüyorum. Gol yeme ihtimali var mı? Tabii ki var. Denizli evinde oynuyor ve artık son 3-4 haftaya baktığımızda Denizlispor karşısındaki rakibi kim olursa olsun pozisyona giren, gol üretmeye çalışan bir karaktere büründü. O yüzden ben Denizlispor'un gol bulabilme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum bu maçta. Ama Alanyaspor'un bu maçı yine kazanacağını düşünüyorum. Alacağını düşünüyorum. Zorlansa bile alacaktır. Alanya cephesinden 3 tane tercihim olacak bu hafta.
Hemen duymak istiyorum.
İlk tercihim Kolkır olacak.
Savunmadan çok puanlar kazandırdı bu sene Alanya savunmasıyla.
Evet. Aynen öyle. Kolkır olacak bu hafta benim tercihlerimden birisi. İkinci tercihim Davidson olacak.
Bakasetas değil mi? Bakasetas yok mu?
Ya ben şöyle düşünüyorum. Yani artık 3-4 haftadır suskun Davidson. Ya artık bir açılış yapması lazım ve yapacak. Ve öyle bir açılış yapacak ki gerçekten büyük bir patlama olacak. Ve ben o patlamayı kaçırmak istemiyorum. O yüzden o patlamaya kadar her hafta ben kadromda tutacağım Davidson'u.
Hay hay. Ekledik kendisini. Onun dışında başka bir tercihimiz olacak mı?
Barreiro olacak. Bu hafta benim tercihim Barreiro olacak. Biliyorsunuz Kuma Babacar yok. Garanti oynayacak bir oyuncu Barreiro bu hafta.
Onun gol yollarındaki performansı da aslında Kuma Babacar'ın olmaması etki edecektir. Hem Babacar'a, hem Barreiro'ya hem de Davidson'a. Çünkü Babacar oynadığı zaman Davidson biraz daha geride kalıyordu. Şimdi eski sisteme dönecek. Babacar'ın olmadığı şekilde.
Hatay maçındaki gibi.
Aynen öyle. Eski sisteme dönecek ve Davidson Barreiro ikilisi gerçekten kendini göstermek mecburiyetinde bu haftada. Başka zaten alternatifleri de yok. Gol yollarındaki en etkili iki adamı Alanyaspor'un. Ben bu ikiliden bu hafta çok şeyler bekliyorum. Kullanıcıların muhakkak gözünün önünde dursun.
Denizlispor geçtiğimiz hafta kalede Cenk'le çıkmıştı maça. Kasımpaşa maçında. Hele de öyle bir şey olursa bu maçta Pantilimon durumunu bilmiyorum ama yani evet.
Çok değişik <laughs> sahnelere <laughs> seyirci olabiliriz.
Evet. Peki geçelim. Bu maçla alakalı da tercihlerimiz tamamlandı. Sonraki maçımız Gençler Birliği Ankaragücü maçı.
Gençler Birliği Ankaragücü Ankara derbisi. Ankaragücü artık yani azımsanmayacak bir takım olduğunu artık ispat etti. Her takım gibi. En son Türkiye Kupası, pardon, ertelenen maçlarından bir tanesinde kazandılar Hatayspor'a.
Hatayspor'u 2-0 yendi.
Hatayspor'u da yendiler. En son hafta sonu oynadığı maçta da kazandılar. 6 puan ceplerine koydular. Gençler Birliği de artık yükselişe geçti. Yükselişte kolay kolay pozisyon vermiyorlar. Sürekli mücadele ediyorlar. Erzurum maçında da bunu gördük. Gerçi Erzurumspor kendi tarafında biraz sönük kaldı ama ben bu derbide Gençler Birliği'nin galibiyete yakın taraf olduğunu düşünüyorum. Yani Gençler bu maçı kazanır diye düşünüyorum. Ankaragücü de artık son iki haftada puana doydu. Gençlerden tercihim olacak. Benim yedek forvet tercihim Stancu olacak. Ben Stancu'dan bu hafta bir şeyler bekliyorum. Bildiğim kadarıyla takımda penaltı atan oyuncusu Stancu.
Ekledim kendisinde. Şöyle bir taktik değişiklik yaptım. Barreiro'yu kaptan yedeği olarak aldım.
Sürpriz olmayacaktır, doğrudur.
Stanko'yu oyuna aldım. Duruma göre onu revize ederiz. Peki bu maçı da noktalayalım. Sonraki maçımızla devam edelim. Antalyaspor Kayserispor maçı.
Haftanın bankolarından bir tanesi. Ya Kayserispor gerçekten Pedro Henrique dışında, geride kalan haftalarda da bunu belirttik. Pedro Henrique dışında gerçekten yani parlayan bir oyuncusu yok.
Eğer Manuel Fernandes günündeyse ve kaleyi Net bir şekilde görebilirse çerçeveyi. Geçtiğimiz Trabzon maçında da 1-2 şutu oldu. Ama tabii o da yaşı itibariyle Fernandes değil.
Ya eski Fernandes değil o da. O yüzden çok fazla bir beklentiye de girmemek lazım.
Hani eklemek istedim.
Tabii ki kaliteli bir ayak. Kendini ispatlamış bir oyuncu. Ama ben Kayserispor tarafından nötr, yani negatif bakıyorum olaya. Yani Kayserispor'un hani gol atar mı gerçekten emin değilim. Gol atma konusunda bile emin değilim ben Kayserispor'dan. O yüzden benim bu haftaki tercihlerimin arasında kalede Boffen, defanstan Bünyamin olacak.
Evet, Bünyamin de son maçta forma giydi ve golsüz tamamlandı maç. Sivasspor'la olan maçları deplasmanda.
Aynen öyle. Yani Antalyaspor'un maçı kazanacağını düşünüyorum Kayseri.
Peki orta sahadan bir isim önerecek misin?
Hamilton bu hafta benim tercihlerimin arasında olacak.
Peki. Şöyle de bir şey yaptık. Atiba'yı yedeğe aldık. Beşiktaş'ın daha garanti maçı kazanacağını düşündüğümüz için kazanma puanıyla Tilki oynadık. Onun dışında bu maçı da tamamladık.
Konya maçını konuştuk değil mi?
Son maçımız Konyaspor Sivasspor maçı.
Konyaspor Sivasspor maçı. Yani Konyaspor geçen hafta gerçekten büyük bir sürprize imza attı. 3 gol yedi. Hem de Ankaragücü'nden 3 gol yedi.
4 gol.
Pardon, çok özür diliyorum.
4-3.
3 gol attı, 4 gol yedi.
Evet, aynen.
Kolay kolay gol yemeyen bir ekip. Geçtiğimiz senelere nazaran daha çok hücuma kalkan ve atakların içinde bulunan bir ekip. Sanırım Konyaspor tarafında Kravets yok. Ama gene de gol bulabilecek ayaklara sahip. Ben Konyaspor'un galibiyete yakın taraf olduğunu düşünüyorum. Karşılıklı gol ya da goller olabilir ama Sivasspor'un gol atma ihtimalinin biraz daha düşük olduğunu düşünüyorum. Yani son haftalarda gerçekten hücum yollarında çok durgunlar. Konyaspor tarafından benim bu hafta tek tercihim Uğur Demirok olacak. Aslında Skubic ile Uğur Demirok arasında gidip geldik ama Uğur Demirok'u neden tercih ettim? Birincisi takımın penaltıcısı. Şimdi penaltıcısı olduğu için de şöyle bir istatistik var. Bu maçın hakemi Fırat Aydınus. Ve Fırat Aydınus'un son 5 maçına baktığımız zaman 5 tane penaltı çalmış.
Maç başına bir tane çalıyor.
Aynen öyle. Yani pozisyonu yakaladığı zaman tereddüt etmeden kartını da gösteren, düdüğünü de çalan bir hakem. O yüzden penaltı çalma ihtimalinin de yüksek olduğunu da düşünerek ben Uğur Demirok'u tercih ettim bu hafta.
Madem bu kadar garanti, kim yaptırır penaltıyı? Apindangoye mi? Ondan kaçınalım, onu da soruyorum.
<laughs> Onunla alakalı Çok farklı istatistiklere bakmamız lazım. O kadar derine inemedik bu hafta. Dinleyiciler, kullanıcılar kusura bakmasınlar.
Bunu da böyle bir eklemek istedim. Peki o zaman kadromuz şekillendi. Şimdi bu kadroyla alakalı son olarak kaptan tercihimizi tekrar sana soracağım ve kapatacağız artık programı.
Kaptan tercihim bu hafta benim Aboubakar olacak. Net bir şekilde.
Peki kaydediyorum. En heyecanlı yerimiz ve artı 10 puan kazandık ve 10 puanla haftaya başladık. Futbol kahinine bir göz atalım son olarak hızlıca. Burada sözü sana bırakayım. Hızlıca geç maçların üstünden.
Tabii ki Gaziantep Hatay maçında, pardon, Göztepe Hatay maçında Göztepe.
Karagümrük Galatasaray. Karagümrük Galatasaray'la başlayalım.
Karagümrük Galatasaray maçında Galatasaray. Göztepe Hatay Spor maçında Göztepe. Trabzonspor Rize maçında Trabzonspor. Yeni Malatya Kasımpaşa maçında Yeni Malatya.
Fenerbahçe.
Gazişehir Fenerbahçe maçında Fenerbahçe'ye daha yakınım. Gençler Birliği Ankara maçında Gençler Birliği, Denizlispor Alanya maçında Alanya, Beşiktaş Erzurum maçında Beşiktaş, Konya Sivas maçında Konya, Antalyaspor maçında gene Antalya tarafındayım Kayseri'ye karşı.
Evet, burayı da not aldık. Teşekkür ediyoruz. Onunla alakalı programı kapatmadan ekleyeceğim bir şey var mı?
Şunu ekleyeyim. Ya biz şimdi her hafta bu videoları çekmeden önce uzun uzadıya aslında hem istatistikler olsun, hem takımlar olsun, hem fikstürler olsun, hem takımların durumu olsun, sakatlar, cezalar olsun ayrıntılı ve geniş bir şekilde maçları değerlendiriyoruz. Ve ona göre bize en mantıklı, en sağlam gelen, en net tercihleri yapmaya çalışıyoruz. Ya aslına bakarsanız şimdi biz her hafta her takım için 7-8 tane oyuncu önermesini de biliriz. Ama hani buna gerek görmüyoruz. Zaten bizi takip eden kullanıcılar bu isimlerin hepsini biliyorlar. Hepsi de bunların farkındalar. Hepsi zaten takip ediyorlar. O yüzden biz en net şekilde tercihlerimizi yapmaya çalışıyoruz. Yani maç bazında kendi yapacağımız tercihleri belirleyip o şekilde tercihlerimizi yapıyoruz.
Yani aslında yaptığımız iş, yani yaptığımız programla insanların kafalarındaki soru işaretlerini gidermek. Yani daha fazla soru işaretiyle onları programa uğurlamak değil de.
Yani aynen öyle. Yani aynen öyle. Yani kullanıcıları amacımız kafalarını karıştırmaktan ziyade, zehirlemekten ve muallakta bırakmaktan ziyade biraz daha rahatlatmaya çalışıyoruz kendi fikirlerimizle. Ha şöyle bir duruma da açığız. Kullanıcılarımız kendi tercihleri de olabilir. Bizim gözümüzden kaçan, bize mantıklı gelmeyen tercihleri de olabilir. Kendileri bu tercihlerini yorum Kısmına yorum yaparlarsa biz bu tercihleri de tabii ki gözden geçirebiliriz, geçireceğiz. Hatta hafta içinde her hafta olduğu gibi muhakkak bizim değişikliklerimiz oluyor ve biz bunu zaten değişiklikleri yerine getirip bildiriyoruz zaten yorum kısmında.
Harika. Ben burada bir özlü sözle bitireyim istersen. Oldum demek öldüm demektir diye bir söz var.
Aynen öyle. Biz her zaman olmaya açığız ama oldum diyemiyoruz.
Baktığında. Aynen. Çok teşekkürler bugünkü program için de. Tüm seyircilerimize kaptanlarının boş geçmediği, bol puanlı, bol gollü bir hafta olmasını diliyorum. Herkes lütfen bizi takip etmeyi, abone olmayı kanalımıza ve yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.